Merhaba arkadaşlar. Ferdi Pulat YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün tavuklarıma yeni bir suluk yaptım. Ee, bidondan. Bunu nasıl yaptığımı anlatacağım sizlere bugün. Ee, sulukları var arkadaşlar. Suluklar da küçük geliyor ve özellikle yazın sıcaklarda su çok çabuk ısınıyor. Onun için biraz daha büyük bir suluk yapayım dedim. Aklıma bidondan yapmak geldi. Bakın burada kullandığım suluklar var. iki üç tane var ama onlar çok çabuk ısınıyor arkadaşlar. Su az olduğu için içinde. Biraz daha büyük bir bidon yaptım. Ee, kenarlarına çizip kestim. Önce bir onları nasıl yaptım size göstereyim. Sonra devam edelim. Kestikten sonra arkadaşlar içine su doldurdum. Bakın yukarıda musluk yeri var. İsterseniz buraya bir tane hortum koyup ondan musluğa bağlayıp altta da bir şamandıra koyarsanız, buradan ayarlarsanız yüksekliğini, otomatik suluk da olabilir. Yani benim için gerek yok şu an, ona gerek duymadım. İsteyenler otomatik suluk da yapabilir. Biraz masraf yaparsa şamandırayla. Ama ben devamlı her gün baktığım için arkadaşlar, bu suyu da zaten yaklaşık olarak iki üç günde bitiremezler. Onun için gerek duymadım otomatik şamandıra falan koymaya. Arka tarafını da göstereyim. Her iki tarafta deldim. Kestim buraları. Şöyle. Bu taraftan da kestim. Her iki taraftan içebiliyorlar. Ee, sadece kafaların girecek şekilde yaptım arkadaşlar. Daha geniş yapsam bu sefer içine pisleyebilirler. Ee, böyle o ihtimal kalmıyor. Neredeyse bir iki saat oldu koyalı. Su tertemiz hala. Pisleyemiyorlar. O yönü güzel.
E, yanlardan kesmedim. Oralardan da kessem arkadaşlar bu sefer üzerine çıkarsa çökme tehlikesi olabilir. Onun için sadece iki taraftan kestim. E, merak edip düşünenler olabilir, acaba yanlardan da mı kessek diye. Bence gerek yok yanları kesmeye. Böyle daha sağlam, daha mukavemeti artmış oluyor böyle. Daha dayanıklı. Yani beş liralık bir bidonla veya da bedava da alabilirsiniz. Genelde yıkamacılarda falan bulunuyor arkadaşlar. Bir suluk yapmış olduk. beş lirada satıyorlar yani, bilginiz olsun. beş lira, on lira. Bedava verenler de var. Ben arkadaştan aldım. Bir sürü bidon vardı elimde. iki üç tane almıştım. iki tanesini folluk yaptım. Ee, bunu da suluk yaptım. Güzel bir şey oldu. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Bakın içiyorlar. Alıştılar hemen. Gayet güzel oldu. Suyu doldururken üzerinden de doldurabilirsiniz kapak yerinden. Veya yanlardan hortumu koyup da doldurabilirsiniz. Diğer bidonlarda folluk yaptım arkadaşlar. Bunları bıçakla ben kendim kesmiştim. Arkadaşım yoktu o zaman. Sağ olsun bugün makineyle yapıyordu. Kolay oldu ama bıçakla da kesebilirsiniz yani. Gayet kolay. Yani biraz da uğraşıyorsunuz ama zor bir şey değil. Ee, aynı anda şu yatay olan iki tavuk yumurtlayabiliyor içine. Öbürküne tek tavuk giriyor. Gayet kullanışlı. Üzerlerine çıktıkları zaman çökmüyor arkadaşlar. Ee, yağmurda, çamurda içi ıslanmıyor. O, onun için bidon tercih ediyorum. Normal dışarıda yaz günü kullandığım kasalar da var. Onun içine doğruyorlar. Ama kışın özellikle bunun içine çok doğruyorlar. Bidonlarda böyle değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun.